Herkese selamlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu aslında yani FIFA ile alakalı ama oyun yok bu sefer. Bu seferki konumuz hero kartları. Bu kartlar ne? Neden geldi? Ben de bilmiyorum neden geldi ama güzel oldu bence. Bir diğer konuda FIFA yirmi ikide biliyorsunuz ki yeni nesil konsollarla eski nesil konsolları ayıracaklarını söylüyorlar ve bilgisayar bölümünde ayrı olacakmış. Yani eski nesil konsollarla beraber bilgisayar bölümü ayrı olacak. Yeni nesil ayrı olacak. Bunlar tabii ki merak konusu. Bunları konuşacağız. Yani kendimce bir şeyler araştırdım. Umarım doğru bilgilerdir. Eğer yanlış bilgiler varsa şimdiden herkesten özür diliyorum. Aşağı tabii ki kendinizce bildiğiniz şeyleri de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi aktarımı olur, güzel olur diye düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdi geçiyoruz abi ekranımıza. İlk ekranımızda hero kartlarımız var. Yani herkes bunu merak ediyor gerçekten. Bilmeyenler de vardır. Araştırmak istemeyenler, uğraşmayanlar da vardır. Onlar için güzel bir video olur. Çayınızı, kahvenizi alın. Yanında bir şeyler yiyin. Beni dinleyin abi. Umarım keyifli, güzel bir video olur sizin için de. Aklınızda kalan şeyleri umarım size az çok anlatabiliriz. Mario Gomez, Tim Cahill, Jorge Campos, Diego Milito, Fernando Morientes, Sami El Jabir galiba, bilmiyorum nasıl okunuyor ama Jaber diye yazıldığına göre muhtemelen o tarz bir şey okunuyordur. Robbie Keane, Abedi Pele, Clint Dempsey. Şu an bu kadar gözüküyor. Yani dokuz oyuncu var gözüküyor ama ben E A'yi tanıyorsam daha fazla oyuncu gelir diye düşünüyorum abi. Kartlara bakacak olursak kartların şu özelliği var arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Mario Gomez'in kartının olduğunu düşünün siz de. Lewandowski ile yeşil kimya alabiliyor. Yani bu kart kendi ligindeki oyuncuyla yeşil kimya alabiliyor. Ama yeşil kimya da veriyor. Ama diğer ligdeki bir Alman oyuncuyla mesela İlkay Gündoğan, Kai Havertz bu tarz oyuncularla veya Toni Kroos bunlara normal sarı link, turuncu link, hani nasıl diyorsanız o linkten veriyor. Yeşil link vermiyor ama kendi ligindeki oyunculara yeşil link veriyor. O yüzden kendi ligindeki oyuncuları kimyalamak açısından müthiş bir kart. Yani hepsi kullanılır mı dersen hepsi kullanılmaz aslında. Ama güzel bir mantıkla gelmiş. Ben zannetmiyorum ki bu kadar oyuncuyla başlayacaklarını. dokuz oyuncuyla başladılar belki ama arttırırlar diye düşünüyorum. Yani bir dokuz oyuncu daha gelebilir veya iki üç kere dokuz oyuncu gelebilir. Oyunun çeşitli seviyelerinde gelebilir. Kartlara bakınca güzel kartlar var. Abedi Pele özellikle bayağı e, hoş duruyor. Fransa Ligi olduğu için kimya olayı da sorun olmayacaktır ve hızlı, çevik bir oyuncu. O yüzden bu kartı çok kullanacaklarını düşünüyorum ve oyunun e, mekaniğine ve metasına uyacak bir kart. Robbie Keane yani ağır olabilir. Fernando Morientes de yani çok kötü olacağını düşünmüyorum. Kullanırlar. Yani ben de mesela sevdiğim bir futbolcu. Oynatabilirim aslında. Milito'yu da oynatma imkanları yüksek diye düşünüyorum. Oyunun orta seviyelerinde kullanılabilir bence. Ama sonlarına doğru tabii kullanılmaz.
Mario Gomez özellikle ben yani eğer alabilirsem veya çıkarsa kesinlikle kullanacağımı söylüyorum yani. Muazzam bir kart. Bence bitiriciliği falan efsane olur. Hızını bilmiyorum. Çok hızlı yapmazlar muhtemelen ama gene de orta seviyede güzel bir kart olur diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer konumuz. Ve şimdi de oyunun sürümleriyle alakalı konuşacağım arkadaşlar. Hangi sürüm almak daha mantıklı? Ben tabii ki hani video çektiğim için ben direkt Ultimate sürümü almayı düşünüyorum. Neden dersen bu sebepten dolayı şunları veriyor çünkü. Bak FUT Hero dediği var ya, onun paketinden verecek. O T V veriyor ya her sene. O paketten verecek bir tane. Hero kartların olduğu paketten. Bir tane O T V paketi verecek. dört gün erken gireceğiz. Normalde üç gündü. Bu sefer dört gün oluyor arkadaşlar. Yani çifte fırsat Xbox Series X ve S'e ücretsiz yükseltme. Bu muhtemelen şey olabilir. Ee, eğer sende Xbox One X tarzı bir konsol varsa Xbox X veya S'e geçtiğinde ücretsiz yükseltebiliyorsun. Bunu da açıklayacağım ne olduğunu. Ve dört bin altı yüz FIFA Point veriyor. dört bin altı yüz FIFA Point şu anda E A Play ile alacak olsam bile iki yüz elli lira. Ki bu ciddi anlamda hani bir ekstra bence. Yani normal fiyatı üç yüz lira şu anda. iki yüz seksen üç yüz lira arası bir fiyatı var. Geçen sene zaten hani oyunun başında biraz daha pahalı olabilir. Çünkü ben yirmi bire göre konuşuyorum. yirmi ikide gene fiyatlar artacaktır. Haftanın takım ögesi veriyor. Bir tane T O T V verecek. Ekstradan bak normalde O T V veriyordu sadece. Başka bir şey vermiyordu. Şimdi haftanın takımı da veriyor. Kiralık Kylian Mbappe zaten klasik. Fut elçisi kiralık oyuncu seçimi diyor. Her zamanki gibi bir tane kiralık oyuncu seçimi var. Kariyer modu altyapı oyuncusu bu hani pek ilgilendirmiyor ama belki kariyer modda çeker miyiz? Belli olmaz bizim işimiz. Yapabiliriz de. Ama ekstraları biraz daha fazla. Normal ne kadar dersen normali beş yüz lira. Yani iki üç seçeneği var zaten. beş yüz lira, beş yüz altmış lira, yedi yüz lira var. Bu da PlayStation bölümü ama fiyatları zaten aynı. Ama gidip de e, Ultimate sürüm alırsanız muhtemelen şu anda E A Play, E A Play ile alacağın için altı yüz otuz liraya falan gelecek. Yani bayağı indirimi var. Ama on bir Ağustos'a kadar bunları alman lazım ki Hero Kart'ın şeyi bu olması lazım. on bir Ağustos muhtemelen FIFA Point'te o zamandır diye düşünüyorum. Değilse bile Hero Kart için on bir Ağustos'ta önce al bence. Ben alacağım abi. Sırf Hero Kart'ını merak ediyorum. Belki farklı oyuncular da gelir diye. O yüzden hani bunu almayı düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer konuya. Yani doğruluk payı muhtemelen yüksektir diye düşünüyorum. Çünkü çoğu yerde bu haberi gördüm. Yani bu haberde ne biliyor musunuz? PlayStation beş ve Xbox'ın yeni çıkan konsolları, biliyorsunuz ki Series X ve Series S. Bu konsollar yeni nesil konsol olarak geldiği için bu üçünde FIFA yirmi iki yeni nesil bir şekilde gelecek arkadaşlar. Bu sene biliyorsunuz yeni bir oyun motoruyla anlaştılar ve ona göre yeni bir kişiselleştirilmiş bir oyun şeklinde gelecek. Ama diğer konsollara, yani One X tarafı, One S tarafı ve Play-, PlayStation dört ve P C, yani bilgisayar platformu. Bunlar eski FIFA'yı oynayacak. Yani bu biraz garip bir şey ama Böyle bir saçmalık var ve Ultimate sürüm almazsan oyunu bir daha alacaksın. Yani böyle de bir değişik bir şey var. Yani Ultimate sürümde burada çifte fırsat Xbox Series S ve X'e yükseltme ücretsiz şekilde dediği için bunu buradan anlayın. Yani böyle bir şey gerçekten geliyor oyuna. Çünkü bunu normalde koymazlar. Burası Xbox'ın kendi sitesi zaten. Bunu buraya koymazlar. Aynısı PlayStation için de geçerli. Ultimate sürüm aldığınızda ücretsiz olarak buna yükseltebiliyorsunuz. Ama eğer normal bir şekilde alırsanız, atıyorum oyunun başında normal FIFA'yı aldın. Dedin ki lan bu FIFA ne böyle? Ben bunu beğenmedim. Hani millet ne güzel yeni bir şey oynuyor, böyle yeni kişiselleştirilmiş bir şekilde oynuyor. Ben ama hala eski tarzda oynuyorum. Bıktım falan filan diyorsun. Yenisini al, aldım mesela, atıyorum. Sattın Xbox One X'ini. Xbox Series S aldın veya Series X aldın veya PlayStation dördü sattın, beş aldın. Oyuna giremiyorsun. Yükseltmen lazım FIFA'nı. Upgrade yapman lazım yani. Bunun içinde yeniden alma tarzında bir şey değil de öyle bir şey alacaksın. Onunla yükseltiyorsun. Ama Ultimate sürüm olursa buna gidebiliyorsun. Ya bu da ne kadar önemli bilemiyorum ama oyunda dediğim gibi böyle bir sistem gelecekmiş bu sene. C N N Türk'ün sitesinde de var aynı şekilde bir haber. Aşağı linkini bırakırım arkadaşlar. Yani biraz saçma ama yani biraz e, üzdü beni bence. Yani ben P C bölümünü bıraktım ama sonuçta oynayan çok fazla insan var. One X aynı şekilde, PlayStation dört aynı şekilde. Biz PlayStation'a geçemeyeceğiz muhtemelen. Dediğim gibi PlayStation platformu çok kalabalık, çok iyi bir şey aslında ama yok abi, PlayStation beş bulamıyoruz. O yüzden Xbox en mantıklısı diye düşünüyoruz ve Xbox'tan muhtemelen siparişimizi vereceğiz. Ben yani Xbox'a geçmeyi düşündüm zaten. Umarım en hayırlısı da böyle olur diye düşünüyorum. Elimden geldiğince gördüğüm böyle haberleri sizlere paylaşmayı düşünüyorum. Gerçekten önemli bir bilgi bence. Hero kartları oyuna çok güzel şeyler katabilir. İnsanların sevdiği ve oyuna gelmeyen ikonları getirebilirler. Ve bu gerçekten insanları oyuna bağlayabilir. Bazı insanlar bu tarz şeyleri seviyor. Sadece ikonlarla oynamayı seviyor. Ben de onlardan biriyim açıkçası. İkonlar oldu mu normal oyunculardan daha çok mutlu oluyorum. İkonla attığım her gol beni çok daha mutlu ediyor. Tüylerim diken diken oluyor. Şu an konuşurken bile tüylerim diken diken oldu abi. Bir Batistuta neden gelmiyor mesela? Anladın mı? Yani gelmesini istediğimiz bir ton oyuncu vardır. Herkesin sevdiği belki onlarca oyuncu vardır oyuna gelmeyen. Herkes sürekli böyle otursa, biz ne zaman bir arkadaş ortamında olsak FIFA oynayanlar ve futbol sevenler, şu adam niye yok, bu adam niye yok diye bir giriyoruz abi. Yarım saat çıkamıyoruz. Sürekli bir adam aklımıza geliyor. Sürekli söylüyoruz. Bunlar aslında bu şekilde oyuna gelebilir. Umarım getirirler de. Seneye ikonlarda da güzel şeyler bekliyoruz açıkçası. Arjen Robben de futbolu bıraktı. Neden olmasın? Gelebilir mi? Gelebilir. Normalde her futbolu bırakan bir oyuncu hemen her sene o senede gelmiyor ikona ama belki Robben'e bir ilk yapıp getirebilirler. Belli olmaz. Ama dediğim gibi elimden geldiğince bu tarz bilgileri paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.